Kaç yaşında insansın mesela ama o sana diyor ki işte şöyle giyinmeni istemiyorum. <laughs> Böyle bilmem ne yapmanı istemiyorum. Onunla görüşmeyeceksin. Şunları Instagram'dan sileceksin. Sen de diyorsun ki o güne kadar hiç öyle yaşamamış olmana rağmen evet tamam yaparım ne olacak ki? Çünkü aşığım ve bunlar benim için sıkıntı değil. Mesela böyle bir ilişki ne kadar doğru ilerler ve bir yerde patlar mı?
İlerlemez. Patlar. Patlar.
Çünkü aslında sen o değilsin.
Sen o değilsin.
Ama çok aşıksın.
Ne,
Gerçekten bunu hani yapıyorsun yani. Ne yapayım çok istiyor işte yapayım deyip yapıyorsun.
ne olursa olsun bir gün bir yerde patlarsın. Çünkü bak biz eşlerimizi seçerken bilerek seçiyoruz. Bizde öyle bir yapıya dönüşüyor ki iş, işte o duyguları yönetememek, kendi özbenliğini yönetememek, kendi öz değerini, öz saygını kendine hatırlatamamak şuna eviriyor işi. Şurasını değiştireyim, burasını değiştireyim. Sen onu, sen ona ilk aşık olduğunda da o oydu.
Tabii.
Sen onunla ilk el ele tutuştuğunda da o oydu. Evlendiğinde de o oydu. Neden sonra değiştirmeye çalışıyorsun? Ya da onu değiştirmek yerine sen neden kendini değiştirmiyorsun?
Kendini değiştiriyorsun.
Sen kendini değiştir. Neden böyle bir baskı yoluna gidiyorsun? <laughs> Duygusal yüklerin sana diyor ki beni gör, fark et. Beni gör, fark et. Ben sana burada rahat vermeyeceğim.
Yani mesela böyle bir ilişkiye muhatap olan kişi, mesela bir kadın erkek diyor ki şunu yapma, bunu yapma, bunu yapma.
Hı hı.
Ee, adamın mı duygusal yükü var orada yoksa kadın da bu olduğu için mi e, bunlar başına geliyor? Ve aslında evren diyor ki bak böyle bir adam gönderdim sana, bir kendine gel.
Evet. Evet.
Bu adam seni bir sıksın, işte rahatsız etsin yaptıkları da bir şöyle bir silkelen mi diyor kadına? Yani kadın yüzünden mi böyle bir ilişki yaşanıyor ya da hangi taraf eziliyorsa?
Tamam. Evren demiyor, bilinçaltın diyor. <laughs> E, evrenin dili çok başka, gökkuşağı gibi.
Evren o başka.
Bilinçaltın sana tekrar eden olaylarda ya da konularda, sertleşen durumlarda o duyguyu anımsatır ki bak beni fark et, beni dönüştür der.
Hmm.
Eğer sen onları dönüştürmezsen orada bir problem vardır. Çoğu insan şunu fark etmeli, bak az evvel onu ima etmeye çalıştım ama açık olmadı demek ki. Ee, biri birini değiştirmeye çalışıyorsa sen hangi duygusal yükün altında eziliyorsun, onda onu değiştirmeye çalışıyorsun. Bunu fark et.
Hmm. Ha, ha, ha. Onu, tamam onu da anlamak istedim.
Evet evet. Yani sen e, nerede güvensizlik yaşıyorsun? Bu güvensizlik sana nereden geldi? Neye inanmıyor? Kendine olan özdeğerini mi yitirdin? Öz saygını mı yitirdin? Ne oluyor sana? Duyguların sana ne diyor?
Ha.
Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Sen kendine döndüğünde bir dakika ya. Ya evet ya ben ya bu adam evlendiğimde de böyleydi. Ya bu adamı ben zaten böyle sevdim, aldım. Şimdi niye ben ha güvenmiyorum? Niye güvenmiyorum?
Aslında kendine mi güvenmiyorsun? Kendine bir güvensizlik hissediyorsun.
Neden güvenmiyorum? Çünkü sabahtan akşama kadar evdeyim. Sıfır makyaj yapıyorum artık. Giyinmiyorum, kuaföre gitmiyorum, kendimle ilgilenmiyorum.
Kendimi geliştirecek bir şey yapmıyorsun.
Duygusal çöküşteyim. Evet, kendimle baş başa kalmıyorum. Kendime alan açmıyorum, zaman açmıyorum. E, çok normal ondan sonra özgüvensizliğin gelmesi, özdeğerinin yitirilmesi ve karşıdaki kişiye güvensizlik duyulması. Bir de bu pencereden baksınlar.
Hmm.
Bir de burayı değerlendirsinler. Ha, baktın ki burada da kendinde bir şey bulamıyorsun. Orada duygusal bir aşk yoktur.
Hmm.
Şey arıyorsundur. Ee, ne derler ona? Hmm,
Bahane mi?
bahane, gözün üstünde kaşın vara dönmüştür artık.
Ha.
Orada aşk bitmiştir, sevgi bitmiştir, ilişki bitmiştir, dinamikler bitmiştir. Burada da o ilişki dinamiklerinde en önemli yerlere dönüp bakacaksın karı koca. Yatak odan direkt olması gerekiyor. Sonra iletişim dilin, ne kadar zaman paylaştığın, ortak zaman, ne kadar kaliteli zaman paylaştığın.
Evet. Geçenlerde bir arkadaşım boşandı ve bana dedi ki, Ekin dedi, e, çok ciddi bir narsist olduğunu sonradan anladım, boşanabilmem bayağı uzun sürdü dedi. Hep şu, şunu fark etmiş kız. E, adam annesinin bütün e, kurallarına okey diyor. Eski karısının bütün kurallarına tamam diyor. Hepsi bunu manipüle edip yönetiyorlar. Fakat sadece boşanan arkadaşım ona tamam hayatım aman üzülme üzülme yaptıkça bütün onlara böyle kuzu gibi duran adam bütün şeyini bundan alıyor.
Değil mi hıncını?
E, hıncını. Ve diyor ki ben her şeye okey dedikçe, ben ortalığı toparlamaya çalıştıkça resmen e, ayakların altında ezdi beni diyor.
Ezilen.
Şimdi bu narsistik kişilerde ne oluyor da mesela eski eş ona böyle çok kötü bir muamele yapıp istediği her şeyi yaptırabilirken ona dünya meleği gibi davranan, bütün kalbiyle bir güzel bir hayat sunmaya çalışan kişi kötü oluyor, istenmeyen kişi oluyor. Bu nerede e, o sıkıntı narsistlerde?
Ee...
Bir de narsiste denk geldiğimizi nasıl anlayacağız?
<laughs> O narsiste nasıl denk geldiğinizi anlayabilmek için gerçekten bir müddet geçmesi gerekiyor.
Bir müddet geçmesi gerekiyor değil mi?
Bir de gerçek bir uzman görüşü almanız gerekiyor. Yani ondan ana merkez noktaları almanız gerekiyor. Gizli narsist dolu içimizde geziyor her yerde.
Hı.
Ve herkesin içinde bir narsist var. İstisnasız. Ne kadarını edepledi, evet, ne kadarını kontrol edebiliyor ona bakacağız.
Kontrol edebildiği.
Bu kitapta Seni Gidi Manipülatör diye sayfa yetmiş dokuzda bir bölümüm var.
Evet.
Ee, çok üzüldüm arkadaşın için ama kendi kendini manipüle etmiş.
Hı.
Kendi kendini manipüle etmiş.
Ya evliliği yürüsün diye hep fedakarlık yapmış kız.
Aslında manipüle olan tarafa kendi Kendini ortaya merkeze alarak o tarafla birlikte kendini manipüle etmiş. Ben çok iyi davrandım. Ben en iyisini yaptım. Ben şöyle gittim. Ben böyle ettim. Onca şey yaptılar bana, bak ben ona rağmen bu e, evliliği ayakta tutmaya çalıştım.
Ona üzülüyor zaten.
Kendini manipüle ediyor burada. Kendini manipüle ediyor. Orayı gör. Ne olur.
Ne yapması lazım peki?
Oradan işte çıkacak. Ahlanmak, vahlanmak artık orada yok. Sizi manipüle edeni fark ettiğinizde siz de az evvel dedim ya, ya ayna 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 olacaksın, olmalısın. O çorabını çıkardı böyle salonun ortasına mı attı?
Sen de mi çıkarıp atacaksın?
Sen de çıkar at. Hem de
Ha, ev tımarhane, tamam.
bir bunu dene, bak tımarhane mi değil mi anlayacaksın. Denedim denedim, yaşadım. Benden daha çok süpürge açmaya başladı.
Peki ama şimdi bu ev temizliğinden öte mesela duygusal manipüle şey, yani mesela işte kötü davrandığında bizim karşılığında mı kötü davranacağız?
Mesela.
O zaman işler nereye gidecek?
O zaman iş zaten iyice alabora olur. Hayır, o kötü davrandığında sen ona kötü davranmayacaksın. Onun yaptığı davranış modelini şekillendirerek ona yansıtacaksın. O gün yapma zaten onu.
Hmm.
Onu o gün da o gün karşılıklıya dönerse bu iletişim sıfır.
Ha, kısasa kısas gibi olmayacak. Tabii.
Ama o gün yaşadın, alttan aldın ya da ne bileyim o yangını orada söndürdün. Birkaç gün sonra benzerini bir ortaya koy bakalım.
Bakalım o ne yapacak?
Duygularımı Duygularımı eğer karşımdaki kişinin anlamasını ve hissetmesini istiyorsam bazen bunu yapmalıyım. Bir kadın tam desteksiz olduğunu desteği kestiği zaman anlar.
Hmm.
Bu çok çok acayip bir durum, acayip bir şey. Denge oyunu var burada. Tamamen denge oyunu. Ya strateji diyorum ya.
Ama işte mesela bir evliliğe de o stratejiler falan girince o çok kötü bir şey değil mi ya yani?
Hayır değil.
Niye?
Hayatına strateji oluyorsun. Evliliğine niye almayasın? Burada aşkı bitir demiyorum. İyi, o strateji, az evvel ne dedik? O stratejiyi yaptım, on tane yol ayırdım ama içinde hiçbirinin içinde hinlik yok dedim.
Hmm.
Dikkat et.
Hmm.
Hiçbirinin içinde şeytani bir şey yok. Hepsi iyilik, güzellik için. Tabii ki ben evliliğimi daha iyiye taşıyabilmek için stratejiler yapacağım. Hani e, şey vardır ya, onu küçük küçük anlarla mutlu et falan.
Ay şaşırtın.
E, şaşırtın.
<laughs> Ha onlar tabii, onlardan bahsetmiyorum tabii ki.
Şaşırt. Yani çok kötü geldiği zaman o çok kötünün karşısında şeyi çok yaparım ben. Ee, tekrar. Onun söylediklerini tekrar çok yaparım.
Nasıl yapacağız onu?
Nasıl yapacağız onu?
Hmm.
Hmm.
Bunu mu yapacağız adama?
Bunu mu yapacağız adama dediğini duyuyorum. Ben seni doğru mu anlıyorum Ekin?
Ha bu şekil. Ha anladım.
Diyaloğu devam ettir. Konuş onunla. Konuş, konuş, konuş. Anlatsın sana, anlatsın, anlatsın. Bağırdı, bağırdı, bağırdı. Bir dakika. Bana tam olarak bunları, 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 bunları söyledin. Ve ben bu söylediklerinden bunları, bunları, bunları anladım. Ben seni doğru mu anlıyorum?
Dedin ya, iş bitti orada. O narsistin <laughs> içindeki canavarı öldürürsün.
Hmm. Aa, çok ilginç.
Çat diye kala kalır böyle. Bir dakika, eyvah. İki anlamı var bunun. Beni duydu, beni gördü, beni fark etti. Diğeri de içimdeki canavarı fark etti.
Hmm. Yani narsistle de başa çıkılabiliyor.
Çıkabilirsin ama onların o içgörüleri çok karanlık olduğu için biraz e, ciddi emek vermen gerekebilir. Ya onun için de az evvel dedim ya, ben de ne çok kullandım az evvel <laughs> dedim ya, tekrara düşüyorum demek ki. Uzman görüşü dedim ya, gerçekten çok acayip bir narsiste karşı karşıyaysanız bunun e, mutlaka uzman desteğiyle karşılıklı.
Hı hı. Yani acaba ben de şunu merak ediyorum. Öyle bir insanla birlikte oldun, fark ettin. Kaçıp canını kurtarmak daha mantıklı değil mi? Haydi uzmana git, adamı düzelt, kadını düzelt falan. Yani tabii ortada çoluk çocuk varsa başka bir şey ama hani e, niye daha iyi birini bulmak yerine deliği düzeltiyorum ben mesela, affedersiniz ama yani <laughs> hani niye ben bu kadar canımı yoruyorum?
<laughs> Şimdi ah çok özür dilerim canım masa, pardon, <laughs> hızlı çarptım. Ee, birini düzeltmek için yola çıkarsan düzeltemezsin, kendin eğrilirsin.
İşte evet.
Tamam mı? Burada şunu fark edeceksin. Önceliklerini hayatın strateji, hayatının her noktasında sıklıkla yapmalısın ve kendine olan o öz değerini, öz saygını sıklıkla hatırlatmalısın. Bir ilişki bitmişse bitmiştir. Kimse kimseye katlanmak zorunda değildir. Kimse kimseyi çekmek zorunda değildir. Hele ki çocuklarım için çok büyük şeydir bu, bana acayip yorucu geliyor. Çocuklarım için katlanıyorum. O, hayır, sen kendin için oradasın. Sen neyi e, oradan nereden besleniyorsun ki devam ettiriyorsun?
Mutsuz evde büyüyen çocuk da zaten travmatik bir hale geliyor yani.
Mutsuz oluyor. Evet, travmatik bir hale geliyor ve bu sefer hayatında hiçbir şekilde başarı elde edemiyor. Çünkü görülmeyen, duyulmayan, anlaşılmayan çocuk oluyor ya da çok baskılanmış çocuk oluyor. Çocuk ilk fırsatta kendini sokağa atıyor, ona buna veriyor. O değişik bir hayat oluyor. En doğru, en doğru yaklaşım, sen kendini özgürleştir. Bak, sen kendini özgürleştirdiğinde bir kuş olacaksın. Kuş kadar hafif olacaksın. Bunu istemez misin? İstersin. E yap.
İşte herkes ister.
Evet yap. Çok takılmıyorsun o zaman, biliyor musun? Gözünün üstünde kaş varmış ya.
<laughs> O zaman takılmıyorsun.
Hiç.